Sessizlik, soğuk ve ufukta beliren uzun, dar bir gemi. Bu insanlar sadece savaşçı değildi. Onlar korkunun ne olduğunu yeniden tanımladı. Günlük yaşamları kadar girdikleri savaşlarla da tarihin yönünü değiştirdiler. Bu belgeselde Vikinglerin nasıl yaşadığını ve neden yüzyıllar boyunca korkutucu bir efsaneye dönüştüklerini anlatıyoruz. Kuzey rüzgarı sert eser, toprak soğuktur ve burada doğan insanlar daha ilk günden itibaren hayatta kalmanın bir tercih değil, zorunluluk olduğunu öğrenir. Bu topraklarda doğanlara bugün Viking diyoruz ama onlar kendilerine bu adı vermezdi. Onlar için bu sadece bir yaşam biçimiydi. Bir Viking köyünde gün, güneş doğmadan başlardı. Ahşap evlerin içi karanlıktı. Duman, ateş ve tuzlu deniz kokusu her yere sinmişti. Kadınlar ve erkekler arasında keskin sınırlar yoktu. Herkes çalışırdı. Çocuklarsa oyun oynayarak değil, izleyerek büyürdü. Nasıl sessiz olunacağını, nasıl dayanılacağını, nasıl korkunun bastırılacağını öğrenirlerdi. Bu toplumda zayıflık saklanan bir şeydi. Merhametse özel bir lüks. Çünkü kuzeyde doğa merhametli değildir. Vikinglerin günlük yaşamı dışarıdan bakıldığında sade görünür. Balıkçılık, çiftçilik, ahşap işçiliği. Ama bu sadeliğin altında sürekli bir hazırlık vardı. Her yetişkin gerektiğinde savaşçı olabilecek şekilde yaşardı. Silahlar sadece savaş için değil, hayatın bir parçasıydı. Bir Viking için balta ya da kılıç sıradan bir araç değildi. O silahlar kişinin onuruyla ve itibarıyla bağlantılıydı. Ve itibar, Viking dünyasında hayatta kalmanın anahtarıydı. Çünkü Vikingler sadece güçlü oldukları için değil, korkutucu bir ün yarattıkları için ayakta kaldılar. Bir Viking köyünün savaş hazırlığı sessiz olurdu. Bağırış yoktu, gösteriş yoktu. Savaş öncesi sessizlik, korkunun bastırıldığı andı. Denize açıldıklarında geri dönüp dönmeyeceklerini bilmezlerdi. Uzun gemiler dalgaların üzerinde sessizce ilerlerdi. Bu gemiler sadece bir ulaşım aracı değil, psikolojik bir silahtı. Ufukta beliren bir Viking gemisi çoğu zaman savaşın kendisinden daha korkutucuydu. Çünkü Vikingler savaş alanında sadece düşmanı değil, onun zihnini de hedef alırdı. Girdikleri yerlerde bıraktıkları etki bilinçliydi. Sert görünümleri, bağırışları, kalkanlara vurulan ritmik sesler. Bunların hiçbiri rastgele değildi. Amaç, düşmanı savaş başlamadan yenmekti.
Birçok köy Vikinglerle savaşmadan teslim oldu. Çünkü Vikingler korkulacak bir efsaneye dönüşmüştü. Ancak bu korku rastgele bir vahşetten doğmadı. Bu, yıllar boyunca inşa edilmiş bir itibardı. Vikingler merhametsiz görünmeyi seçti. Çünkü merhametsiz görünen bir düşman daha az sınanır. Bu da hayatta kalma şansını arttırırdı. Ama her Viking seferi yağma değildi. Birçoğu ticaret yaptı, anlaşmalar kurdu, yeni topraklara yerleşti. Fakat hafızalarda kalan her zaman savaş oldu. Seferlerden döndüklerinde ise bu savaşçılar yeniden çiftçi, balıkçı, anne ve baba olurdu. Bu geçiş onlar için doğaldı. Çünkü şiddet Viking dünyasında ayrı bir alan değil, hayatın içindeydi. Ölümse kaçınılacak bir şey değil, karşılanacak bir olasılıktı. Vikingler ölümden korkmazdı demek doğru değildir. Onlar ölümden değil, utançtan korkardı. Korkakça ölmekten, kötü hatırlanmaktan, iz bırakmamaktan korkarlardı. Bu yüzden savaş meydanında geri adım atmak sadece fiziksel bir kayıp değil, toplumsal bir yok oluştu. Bir Viking için en büyük miras bıraktığı hikayeydi. İyi ya da kötü. Ama mutlaka anlatılacak bir hikaye. Bugün Vikingleri korkutucu yapan şey ne sadece silahları ne de saldırganlıklarıdır. Onları korkutucu yapan şey hayatla kurdukları bu sert ilişkidir. Doğayla, korkuyla ve ölümle pazarlık yapmamalarıdır. Onlar dünyayı fethetmek için yola çıkmadı. Hayatta kalmak için sertleştiler. Ve bu sertlik yüzyıllar boyunca anlatılan bir gölgeye dönüştü. Bugün hala Vikingler denildiğinde soğuk, sessizlik ve korku hissediliyorsa, bu onların zamanın kendisine karşı kazandığı son savaştır. Eğer bu tarz karanlık, gerçek ve sinematik belgeseller ilgini çekiyorsa, kanala abone olarak yeni videoları kaçırma. Videoyu beğenmeyi ve yorumlarda hangi konuyu görmek istediğini yazmayı unutma. Bir sonraki belgeselde görüşmek üzere.